İyi akşamlar dostlar. on altı Kasım iki bin yirmi üç sabah dokuz elli beşte Kamu Aydınlatma Platformu'na M I A Teknoloji A Ş arkadaşlar sermaye artırımı işlemlerine ilişkin bildirim geldi. Burada arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bedelsiz sermaye artırımının arkadaşlar tarihi belli oldu. Şimdi biliyorsunuz ki Miatek yüzde bin iki yüz arkadaşlar, bakın şurada da yazıyor, yüzde bin iki yüz iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı, yani sermaye artırımı haberi gelmişti S P K tarafından geçen hafta içerisinde. Ve artık baktığımız zaman bedelsiz pay alma hakkının kullanım başlangıç tarihi yirmi Kasım olarak gözüküyor. Peki buradan baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Hemen şöyle anlatalım. Zaten burada kısaca yazmış. Ee, şurada da yazıyor zaten ödeme tarihi diye. Şirketimiz Yönetim Kurulu on altı Kasım iki bin yirmi üç tarihli toplantısında S P K tarafından şirketimize iletilen yazıya istinaden bedelsiz pay alma hakkının kullanım başlangıç tarihi yirmi Kasım iki bin yirmi üç. Yani diyor ki arkadaşlar, buradan söylediği için söylüyorum. yirmi Kasım iki bin yirmi üçte diyor bedelsiz pay alma hakkınız var. Ama ben garantici olsam arkadaşlar Cuma'dan devam ederim, onu söyleyeyim, ne olur ne olmaz. Ee, yani on altı Kasım, on yedi Kasım'dan itibaren. Ödeme tarihinde yirmi iki Kasım, yani hesabınıza bölünmüş olarak geçecek paralar da, e, senetler de arkadaşlar yirmi iki Kasım'da geçecek gibi gözüküyor. Ödeme tarihinin de yirmi iki Kasım iki bin üç olarak belirlenmesi ve bu işlemle ilgili Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun başvuru, kayıt kuruluşuna başvurunun yapılmasına ve K A P duyurusunun arkadaşlar, e, yapılarak kamuoyuyla paylaşılmasına karar verilmiştir diyor. Hayırlı olsun, dediğimiz gibi yirmi iki Kasım'da arkadaşlar anladığımız kadarıyla, e, yeni hisseler, e, hesabınızda olacak gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.